Çocuk beni harcayacak gibi. Şöyle bir daha yiyorsun. Üçüncü skill'le sonunda giriyoruz. Şöyle bir ulti tutturuyoruz. Şöyle şayvana geliyor. Şöyle de bir temiz ulti at. Çağlamak isteyen kanalımızın değerli üyeleri, videomuza hoş geldin. Bu videoda muhteşem bir top lane Camille oynayacağız. Ve bu heyecana başlamadan önce de videomuzu beğenerek desteklersen çok sevinirim. Biliyorsun ki oyunun en zor hero'larından biri de Camille. Gerçekten böyle etkili bir hero. Biraz özelliklerini geç öğrenebildiğin hero. Mesela ben Camille'i ilk oynadığım vakitler, bu tabii çok fazla oynadığım bir maç değil. Bu onuncu maçım falandır yüksek ihtimal. İlk oynadığım vakitler mesela üçüncü skillini çözememiştim. Lan dedim atıyorum atıyorum bu adama niye bir şey yapmıyor diyordum. Hoppala şöyle yiyorsun kardeşim. İlk skillini de aynı anlamamıştım. İlk skill'e bir tane basıyordum baba. Devam ediyordum, geçiyordum. İlk skill'inin bile ayrı bir anlamı var. Birazcık bahsedebilirim. Bu eğitim videosu değil belki. Heyecan dolu hard bir maç olacak belki. Ama yine de ufak ufak bahsedebilirim ki şöyle şunu yediriyoruz kardeşim. En basit haliyle birinci skill'e bastığın anda aşağıda ok işareti. Oy, bu arada Miss Fortune'dan çok fazla hasar yedim. Ok işareti aşağıya doğru ilerliyor ve dor diye ses çıkıyor. O dor dediği ses çıktığı anda ikinci kez basarsan birinci skill'e ikinci kombonu yapabiliyorsun. Böyle etkili güçlü bir skill. W'su bir alana hasar veriyor ve o alanda insanları yavaşlatıyor. Çok etkili bir olduğu için ikinci skill'le mesela bir savaşa başlayabilirsin. Üçüncü skill'de ancak duvar ve engebeli yerlere konabiliyorsun ve o konduğun yerden de aynı şekilde çıkabiliyorsun. Öyle güzelliği var. Mesela ben bir yerden bir yere kaçarken üçüncü skill çok etkili olabilir. Attım, şöyle bir daha sıçrayabiliyorum. İki tane hakkım oluyor. Genellikle birinci skill'e basmak çok daha etkili oluyor. Birinci skill'i çok çok daha fazla kullanabiliyoruz. Ben mesela ilk oynadığım zamanlar ilk skill'ini ikinci kez basmayı falan unutuyordum ve bilmiyordum. Çok çok sonra öğrendim. Üçüncü skill'i zaten bilmiyordum. İkinci skill en basit ve en anlaşılabilir. Dördüncüsü zaten aynı şekilde bir alan yapıyorsun. Ultinle birlikte giriyorsun o alana. O alandan da belli bir süre rakip çıkamıyor ve çok güçlü hasarlar verebiliyorsun. Tabii Camille'in artı özellikleri de var. İşte rakibe büyü savunması kazanmak, fiziksel savunma kazanmak gibi bununla alakalı ayrıntılı bilgileri olanlar da varsa Camille'le alakalı görüşlerini aşağıda yorumlara yazabilir. Derken şöyle bir Zed'e giriyoruz. Hem Ignite'ımızı attık hem güzel girdik ama bu çocuk beni harcayacak gibi. Şöyle bir daha yiyorsun. Şunu da yiyorsun. Vallahi harcayacak gibi. Çok güzel girdik ama Zed'in ultisi biliyorsun ki çok ciddi hasar verebiliyor. Bizi az daha havada karada yiyordu. Dediğim gibi Camille'le alakalı ayrıntılı bilgilerin varsa, görüşlerin varsa aşağıda yorumlara yaz. Camille'le alakalı ne düşünüyorsun, seviyor musun? Hem bilgisi olmayanlar da bilgilensin. Seninle birlikte de yorumlarda hem beraber öğrenmiş oluruz. Yani Camille uzmanı falan değilim ama etkili bir video çıkacağını da tahmin ediyoruz inşallah. Miss Fortune en son buralardaydı. Evet. Ha bir de şunu söylemem gerekir ki üçüncü skill'le bir yere tutunup atlıyoruz ya hani, o atladığımız yerde rakip varsa da hem stun veriyor. Yani diyelim ben üçüncü skill'i tutturmuş bir şekilde savaşa başlarsam, üç iki bir yaparsam, ultim varsa tabii üç ulti iki bir de yapabilirim. Yani çok farklı çeşitte combo yapılabilir bu hero'da. Yani ciddi ciddi combo hero'su diyebilirim. Aynı Yasuo gibi, Zed gibi düşünebilirsin. Miss Fortune etkili oynuyor. Daha çocuğu alamadık, yakınlaşamadık. Ama Miss Fortune'un kötülüğüne adam gibi bir yerde yakalarsak eğer, tutarsak eğer kaçma şansı yok.
Şimdi bir Zed'e roam atmak istiyorum. Umarım etkili olur. Bir ultiyle gireceğim. Buradan kaçamasını istiyorum ama şöyle bir ultiyle giriyoruz. İkinci skill'le süslüyorduk ama çocuk fena. Fena fena vuruyor. Yüksek ihtimal düşüyoruz ve buraya. İlk hatamı oyundaki buraya bırakıyorum. Umarım bu hataları tekrarlamazsak etkili güzel bir maç çıkaracağız. Bunun teminatını vereceğim inşallah. Ortalama biliyorsun ki her videoda bir tane de olsa bir hata bırakıyoruz. Neden? Çünkü diyoruz ki biz de insanız, biz de hata yapabiliriz ve kötü oynadığımız zamanlar olabilir. O Miss Fortune'a güzel oynadık. Yaklaşabilir miyiz üç üçe? Yok, yaklaşsak bile bayağı kaçtı. O gördüğün sarı şey de fiziksel savunma veriyor bana. Yani armor veriyor etkili olarak, geçici de olsa. Mesela bir büyücüyle kapışmış olsaydı birinci skill büyü savunması verirdi bana. Yani Magic Resistance diyorlar İngilizcesinde. Şöyle yiyorsun. Türkçesinde armor diyoruz. Bak hemen fiziksel armorumu kazandım. Onun vurdukları hep kalkan niteliğinde fiziksel armor olarak verdi. Şöyle geliyorsun. Çocuğu bırakmıyorum rahat. Sürekli dürtüyorum ama tabii o avantajlı çıkıyor. Çünkü A D carry. Geri oynuyor çocuk. Kafasını kaldırmıyor fazla. Şöyle üçüncü skill'le sonunda giriyoruz. Şöyle bir ulti tutturuyoruz. Hadi oğlum devam edelim. Çok vurduk. Çok hasar verdik ve tam dediğim şey buydu canlar. Ne yaptık? Üçüncü skill'le stun'ımızı verdik. Üzerine girdik. Ulti ile süsledik. iki birle de tamamladık. Yani muhteşem bir combo yaptık. Dediğim gibi Camille'in kombosu bir tık zordur. Herkes maalesef hani bu hero'yu oynarken zevk almayabilir ama gerçekten etkili bir hero. Daha demin gördüm. Bu komboyu yaparsan rakip kafasını kaldıramaz. Rakibi neredeyse kule altı aldık yani. Miss Fortune beni, ben onun yerinde olsam kafamı kaldırmazdım. Oo, neye güveniyor? Shyvana orada. Bir gank beklemiş. Gankle birlikte de Shyvana'ya girecek göğe. İşte ward atmanın önemini burada görüyoruz. Ward ne demek? Vision demek. Vision ne demek? Görüş. Yani rakibe şu an vision, görüş attığım için rakibin nerede olduğunu görüyorum. Yani şu an bir gank yemem. O çocuk istediği kadar burada olsun. Ben kule altımı oynarım ve şu an büyük bir avantaj elde ederim. Büyük bir avantaj ne? O eşek herif jungle. Jungle'ın bir saniyesi bile çok önemlidir, çok etkilidir. Hiç boş durmaması gerekir. O orada beni bekleyerek büyük bir zaman kaybı yaşadı. Ben ultiyle alırım gibi geliyor. Şöyle bir Ignite'la da süsledim. Bayağı bir vurdum ve etkili bir şekilde alıyoruz. Sonunda artık Miss Fortune kafasını bizden kaldıramaz oldu. Bayağı bir döndürdük olayı. Ben gibi zaten tapta gank falan yemedikçe bir skor üstünsen rakipten çok ciddi bir avantaj çoktan elde etmişsindir. İki skor üstünsen zaten bayağı bir çok rahat alırsın gank yemediğin sürece. Üçüncü skill hemen bak kaçabiliyorum. Üçüncü skill kaçmaya yarıyor, rakibe yaklaşmaya yarıyor, yaklaşıp stunlamaya yarıyor. Çok etkili bir şey. Can da güzel gelmişti aslında buraya ama iyi sıkıştırdık. Sona da hani olayı güzel gördü. Sona da almak istediğim ama e, daha alamayacağım karakterlerden. Neden? Çok hoş bir support. Çok güzel bir support ama hani alacağım o kadar çok karakter var ki canlar. Ona sıra geleceğini ciddi ciddi sanmıyorum. Yüksek ihtimal T R'ye geldiğinde sona videosu gelir. Şimdiden söyleyeyim. Janna var ama Janna da maalesef hani skill tutturması zor bir hero. Özellikle o attığı hortum ne kadar çok güçlendirirseniz o kadar etkili oluyor ama ne kadar çok güçlendirirseniz de rakibe tutturma imkanınız o kadar güçleştiği için Janna videosu da geleceğini sanmam. Hani daha etkili, daha çok oynanan, daha çok merak edilen hareketli hero'ları, agresif hero'ları çekmek kanalımız için daha iyi olur diye düşünüyorum. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Daha agresif hero'lardan mı hoşlanıyorsun? Daha defansif hero'lardan mı? Support'lardan mı? Hangi tür hero'ları seviyorsun? Aşağıda yorumlara yazmayı unutma. Hmm, Zed bu tarafa gelmiş. Bizimki de hop alarmet şey kesmeye çalışıyordu. Şöyle ultiyle bir de ikinci skill'e yavaşlatarak Zed'e bayağı hasar veriyoruz. Zed'i yüksek ihtimal düşüreceklerdi. İyi, bana kaldı ki çok güzel. Bana kalacağını sanmıyordum. Kalmasa da olur. Sonuçta takıma büyük bir yararım oldu derken çok hasar yiyor çocuk. Janna bir canla kaçtı kaçacak yani. İyi. Kule altı iyi iş çıkardı bizimkiler. Şu kuleyi artık almak istiyorum. Top lane'de en önemli avantajım. Hmm, bizim Shyvana geliyor. Shyvana da metada şu an bayağı kötü yerde ama onun da videosunu atacağım. Shyvana'yı çok beğeniyorum. Çok güzel bir hero olduğunu düşünüyorum. İleride metalarda olursa, iyi karakterler arasında olursa kesinlikle can yakacaktır diye düşünüyorum. Bu arada üçüncü skill'i canlar kuleye de atabiliyoruz. Derken orada hayvan gibi internetim gitti. Şöyle Zed yine geliyor. Ulti mi attın kardeş? Oo. Ben atsam şimdi etkili olabilir mi? Olur bence aslında ama çocuk hızlı kaçtı. Bizimkiler Shyvana'yı düşürdü. Mid'de bir T F çıkabilir. Biraz yaklaşabilseler. İyi bir T F çıkarıp oyunu bitirmeye yönelik şöyle ilerleyebiliriz. Güzel bir slow attık. Hmm, Zed bize ultiyle girmeye çalıştım demek ki. Yavru ceylan. Aslında ulti atabilirdim o çocuğa. Üçüncü skill ile şöyle yaklaşabilirsem çok iyi olacaktı ama gerek kalmadı. İkinci skill gayet mesafesi yetti bana. Bizimkiler zaten iyi bir T F çıkardı oradan. İki kişi aldık. Devamını getirirler düşünüyorum. Ben yine push yapacağım. Zaten T F'den başarılı çıktık. Aslında burada bir dragon girsek var ya çok etkili olur ama bizim midde yine bir T F dönüyor ya. Zed yine kesin agresif girmiştir. Shyvana da güzel bir kill aldı. Biraz geç kaldık doğru. Ama iş yapabileceğimizi halen düşünüyorum. Şöyle Shyvana geliyor. Şöyle de bir temiz ulti atıyoruz. Shyvana'yı çıkartmıyoruz buradan. Bizimkiler de T F'den etkili bir şekilde çıkmış oluyor. Bu arada Ezreal'i hep görüyorum. Gerçekten çok etkili bir hero. Meta'nın yani en iyi A D carry'lerinden biri. Çok iş yaptığını görüyorum. Şimdi kuleye girebilirsek Janna da izin vermiyor. Bu konuda bir tık etkili oldu. Ama ultisi bu kadar işte canlar. Hani çok bir şey de yapmıyor. Can yeniliyor. Ultinin içerisine rakip almıyor vesaire çıkartıyor ama yani Janna'nın maalesef yapabildikleri bu kadar. Şu an metada değil. Master yine sağ olsun erkenden düştü. Jungle'ın düşmesi maalesef takıma çok şey dezavantajı getirdi derken Camille'i çok güzel. Janna'yı çok güzel çekti Blitzcrank. Şöyle bir ultiyi de yiyorsunuz Zed'cim. Seni buradan çıkarmayacağım kardeş. Kusura bakmayacağım. T F'de Zed'i de içimize aldık. Şöyle bir slow atmak istiyorum. Yaklaşsın bizimkiler. Hadi biraz daha yaklaşın. Çok güzel çektim Blitzcrank. Oo, Shyvana da çok güzel girdi. Muhteşem bir T F dönüyor burada. Şöyle bir slow'u da atıyorum. Tabii ki de A D carry'lerine fokuslanıyorum. En önemlileri A D carry'leridir. A D carry'lerini aradan çıkardım. Mid'lerini aradan çıkardım. Benim yapacağım maalesef başka bir şey kalmadı. Çok etkili bir T F.
Jungle'larıyla. Bir yedi kerileri daha vardı. O kaldı. Bize anca şu an evet Baron kurtarır. Bak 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 Jarvan'a göre orayı alacak. Master'ı girsene kardeşim. En önemli senin buraya girmen ama girmiyorsun. Yani bu da jungle'ımızın maalesef bilinçsiz olduğunu gösterir. Böyle canavar kesmelerde en önemli şey jungle'ın o canavarı son vuruş atmasıdır. O canavara bir smite tutturmasıdır. Smite'ını etkili kullanamazsa, çarpını etkili kullanamazsa hiçbir anlamı olmaz. Yani kaybetme ihtimaliniz çok yükselir. Çünkü rakip sizden çok daha rahat bir şekilde çalabilir. Hele o çarpı biriktirdiyse mesela bin hasar falan vuruyorsa üf yani. Tadına doyum olmaz onun. Birer T F kaybedecek gibi yine ya. Master yine düşmüş. Arkadaş böyle şeyler yapmayın. Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Şuna bak. T F kaybediyorlar. Bizimkilerde yani o kadar dragon var. O kadar baron var ve yine bizimkiler T F kaybediyor. Yaptığı işi görüyorsunuz yani. Maçın sonucunu çok merak ediyorum. Ama bu kadar iş yapıp da şimdi videoyu da silmek <laughs> olmaz ya. Kazanmamız lazım bu maçı gençler. Kaybedersen bile atacağım bu maçı. Hmm, Zed bana ulti attı. Çok büyük yanlış yaptın kardeşim. Sen bana ulti atarsın hiçbir anlamı olmaz. Ben sana ulti atarım böyle geberirsin. Şu slow'u da alıyorsun. Güzel bir T F ile giriyoruz. Çok güzel işlerini bitirdik. Hele o Zed'i oyalamamız, o Zed'i oyaladığımız yüzünden rakibin bizim üstümüze gelmesi muhteşem oldu ve etkili bir T F başlatıp takıma büyük bir kazanım sağladık Camille ile. Gördünüz bir T F'de etkili oynamak neleri değiştiriyor. Bir maçı değiştiriyor. Yüksek ihtimalle bu maçı alırız. Çünkü hem de baronumuz var. Yani biliyorsun ki hardcore gameplay'li videomuzda Camille olarak bu videoya doyamadıysan video sonu gelecek. Sen istediğin kadar ulti aç bizde kardeş. Hiçbir fark olmaz. Sen yine düşürürüz. Seni yine affetmeyiz. Bir şekilde bitiriyoruz maçımızı. Hop hop. Arkadaşlar bir heyecan ve muhteşem anlarla dolu maçımızın da sonuna geliyoruz. Video sonu maçımız da şimdi seninle olacak. Hoşça ve sağlıcakla kal. Kendine çok çok iyi bak. Ben Berşah.